Bu ev artık senin. Gelin küçük bir hikaye dinleyelim.
Keşke hiç keşke demeseydim.
Evet, hala vakit varken hayalinizdeki evi inşa edebilirsiniz.
Hatta
Gülümsemek, tebessüm etmek sadaka hükmündedir der. Hepinize merhaba. Bugün size keşkelerden, pişmanlıklardan, iyi kilerden bahsedeceğim. Öyle zaman oluyor ki insanlar hata yapabiliyor. Aceleci davranıp düşüncesizce hareket edebiliyor insan. Boş yere bazı şeylere daha çok, bazılarına de- daha az değer verebiliyor. Bunun için belki bazı şeyleri biraz daha detaylı düşünmek ve daha aceleci karar vermemek gerekiyor. Evet, konuyu detaylandırmadan önce gelin küçük bir hikaye dinleyelim. Tüm hayatını mesleğine adamış olan bir marangoz bir gün yaşlandığının farkına varır ve mesleğini bırakmak ister. Uzun süre kafa yorduktan sonra emekli olmaya karar verir. İşinde gerçekten profesyonelce çalışan bir marangoz olan bu adam patronun yanına giderek emekli olmak istediğini söyler. Patronu ilk başta kabul etmese de, çünkü adamdan çok memnundur, ee, ısrarlarına dayanamayıp kabul eder. Patron elemanının emeklilik talebini kabul eder fakat bir şartı vardır. Kendisine yıllarca hizmet eden bu adamdan son bir iş daha yapmasını ister. Son bir iş daha yap, ondan sonra emekliliğin tadını çıkar der. Patronun emeklilik teklifini kabul etmesine sevinen adam aynı zamanda patronuna yıllarca emek etmiş olmanın vermiş olduğu gururla tekrardan patronun ondan bir daha iş istemesinden çok da hoşnut olmaz açıkçası. Ama patronu kırmamak adına gerek kibarlığından gerekse patronuna bir şey söyleyememesinden dolayı patronun teklifini kabul eder. Ama çok da hoşnut değildir bu durumdan. Patronu son projesi olması için ondan bir ev daha yapmasını ister. Teklifi başta kibarlıktan dolayı kabul eden adam işin uzun süreceğini fark edince ister istemez pişman da olur açıkçası. Fakat o güne kadar getirmiş olduğu mesleğine yakışmayacak şekilde biraz da baştan savma yapmaya başlar. Amacı hızlıca bir an önce bitirip emekliliğe kavuşmaktır. Gerek malzemeye gerek işçiliğe, kaliteye çok fazla odaklanmadan alelacele işini yapıp çıkmak derdindedir. Günler günleri, günler haftaları, haftalar ayları kovalar. Gün gelir evin işi biter. İş bittikten sonra tekrar patronunun yanına giden adama patronu bir anahtar uzatarak şöyle söyler. Bu ev artık senin. Uzun yıllar kaliteli işçilik çıkararak çalıştın. Bütün emeklerinin karşılığında ben de sana bu evi armağan etmek istiyorum der. Bu sözleri duyduktan sonra şok olan marangoz yarım yamalak çalışarak yaptığı evden dolayı epey bir hayıflanır.
Ve hayatının geri kalan kısmını sürekli hayıflanarak ve keşkelerle geçirir. Evet, zaman zaman yanılıyoruz. Neden böyle yaptım, neden böyle düşündüm diye vermiş olduğumuz kararları yargılıyoruz. Belki daha iyi düşünürsek bazı şeyleri çözebiliriz. Veya biraz bekleyerek daha rahat düzeltebiliriz. Bazen de sessiz kalarak aksine duygu ve düşüncelerimizi bu şekilde ifade edebiliriz. Kızgınken, üzgünken çok önemli kararlar almamalıyız. Biraz sakinleşip, düşünüp sonra karar vermeliyiz. Peygamber Efendimizin bir tavsiyesi var. Gülümsemek, güler yüzlü olmak ve az gülmek sünnettir. Hatta gülümsemek, tebessüm etmek sadaka hükmündedir der. Bunlar kalbe hayat verir, ruha huzur verir, insanları kaynaştırır, İnsanlar arasında güven, sıcaklık ve yakınlaşma meydana getirir. Dostlukları artırır, düşmanlıkları öldürür, husumetleri kırar, kırgınlıkları önler, şeytandan gelen kini, öfkeyi, nefreti, kızgınlığı, küskünlüğü yok eder. Sinirliyken, canımız sıkkınken verdiğimiz kararlar çok sağlıklı olmayabilir. İşte o marangozun yaptığı son ev var ya, o bizim hayatımız. Birçok insan bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde geçici zevklerin peşinden koşarak, yanlış seçimler yaparak ve değerli şeyleri umursamayarak geçiriyor hayatını. Hani marangoz o evi kendine yaptığını bilseydi daha kaliteli işçilik, daha kaliteli malzeme kullanırdı. Biz de kendi hayatımıza yaptığımız işçilikten dolayı geriye dönüp baktığımızda keşke hayatıma şunu böyle yapsaydım, keşke şunu şöyle yapsaydım dememeliyiz. Biz de marangoz gibi zamanı geri alamayız. Evet, hala vakit varken hayalinizdeki evi inşa edebilirsiniz. Hatta çok geç olmadan çaktığınız paslı çivilerin bir kısmını geri çıkarabilirsiniz. Ve yaptığınız zayıf kirişleri biraz daha kuvvetlendirebilirsiniz. Hayallerinizdeki evi inşa etmek için uzun bir ömür sizi bekliyor. Elinizden gelen en iyisini yapmalısınız. Eğer siz hayallerinizin peşinde koşmazsanız başkasının hayallerini gerçekleştirmek için çalışırsınız. Bir şeyleri sürekli ertelersek ya da yapmaktan vazgeçersek içerisinde keşkelerin dolu olduğu bir çuvalı bir ömür sırtımıza taşımak zorunda kalırız. Keşke hiç keşke demeseydim deriz. Evet, keşke dememek, iyi ki diyebilmek adına. Bundan sonra iyi kilerimiz olsun. Güzel şeyler düşünelim, güzel şeyler yapalım. Keşkeler yerine iyi kileri kullanmaya çalışalım. İşimizi sağlam yaparsak, yapmamız gerekenleri eksiksiz yapmaya çalışırsak, olmadığı zaman pişman olmayız. En azından denedik deriz. Yaptığımız işten dolayı duyacağımız pişmanlığın çaresi var ama yapmadığımız işten dolayı duyacağımız pişmanlığın maalesef çaresi yok. Keşkeler yerine iyi keler diyebilmek adına.